Merhabalar, ben Özlem Çetinkaya. Gün içerisinde çokça masa başında oturmak zorunda kalabiliyoruz. Bazılarımızın, hatta bazı gençlerin yaşları ilerlediği için çokça oturmak zorunda kalıyorlar. E, ama bedenlerin esnemeye de ihtiyacı var. E, dışarıya çıkacak zaman yok, spor salonuna gidecek zaman yok, yogaya zaman yok, ona zaman yok, buna zaman yok. Hatta belki neredeyse nefes almaya bile zaman yok. E peki ne yapalım o zaman? Oturduğumuz yerde, sandalyemizde bedeni nasıl esnetebiliriz? Onun yollarını arayalım. Şimdi eğer bu yolları aramaya gönüllüyseniz yirmi dakika kadar birlikte olacağız. İhtiyacınız olan tek şey bir sandalye. İkincisi buna gönüllü olmak. Ve eğer varsa eğer şöyle küçük, şurada gördüğünüz gibi böyle minik ağırlıklar olabilir. Eğer bunlar yoksa, ki her evde olmak zorunda değil. Çünkü hatta belki de iş yerinde olacaksınız, iş yerinde yapacaksınız bunları, bu hareketleri. O zaman küçük su şişeleri var ya, onlardan alabilirsiniz, onlardan kullanabilirsiniz. Onlar da yoksa eğer elleriniz boş ama hayal ederek yapabilirsiniz. Yani sanki elinizde o ağırlık varmış gibi hayal ederek yapabilirsiniz. Zaten sırası geldiğinde hepsini söyleyeceğim. Evet, eğer hazırsanız başlıyoruz. Evet, ellerimizi öne doğru uzatalım. Kollarımız tamamen şöyle bir gergin bir şekilde öne doğru uzansın. Önce el, el bileklerimizden başlayalım. El bilekleri öne, aşağıya doğru daha doğrusu ve yukarıya doğru kaldıralım. Şimdi bunu bir süre birlikte yapıyoruz. Gözlerinizle de parmak uçlarınızı takip edebilirsiniz. Kollar tam omuzlardan karşıya doğru uzuyor. Ve şimdi parmak uçlarımı birleştiriyorum. Dirseklerimi iki yana doğru açıyorum. Ellerimi şöyle birleştiriyorum, parmak uçlarımı ve açıyorum. Burada nefesler size eşlik edebilir. Omuzları kulaklarınıza doğru çekmeyin. Omuzlar yerinde olsun. Dirsekler iki yana açık olsun. Yine gözler parmakların ucunda olabilir ve parmakları takip edebilirsiniz. Parmakları açarken nefes alıp kapatırken nefes verebilirsiniz.
İndirdim ellerimi. Şimdi boynumu esneteceğim. Boynumu bir sola, sol omzumun üzerinden yan tarafı, sol tarafı görüyorum. Sonra hafifçe başımı öne doğru indiriyorum. Çenemi göğüse yaklaştırıyorum ve sağ omzumun üzerinden sağ tarafı görüyorum. Yine nefesler eşlik edebilir. Boynun esnemesi son derece önemli. Boyundan vagus siniri de geçiyor. Ve şimdi bir kolumu yana doğru uzatıyorum. Sol kolumu ben uzattım. Başımı sağ omzuma doğru indiriyorum ve omzumdan kolumu çeviriyorum. Bütün kolu çevirdim. Avucum bir döndü yukarıya doğru ve diğer taraftan döndü. Omuzdan omuza bir rotasyon veriyorum. Başım sağ tarafa yatmış durumda. Şuradaki esnemeyi farkındayım. Kolumun içindeki esnemeyi farkındayım. Ve omzumun içindeki dönüşleri, esnemeleri farkındayım. Diğer taraf uzattım. Bu kez sağ kolumu uzattım. Başımı sola doğru çevirdim. Ve ellerimin de desteğiyle, elimin de desteğiyle omuzdan bütün kolu çeviriyorum. Bu, an, şu, bu anda bakışlarımı da yukarıya doğru çevirebilirim. Yine bu bakışların yukarıya doğru, sağ üste doğru dönmüş olması yine vagus sinirinin de rahatlamasına, gevşemesine imkan tanıyor. Bu arada esneme gelebilir. Ya da ne bileyim, böyle bir rahatlama hissi, gele, hissi gelebilir. Bütün bunlara açık olmakta fayda var. Şimdi iki kolumu birden uzattım ve aynı şeyi iki kolumla birlikte yapıyorum. Avuçlarımı yukarı çevirirken nefes alıp aşağıya doğru indirirken nefes verebilirim.
Şimdi indirdim ellerimi. Sağ elimi sol bacağımın üstüne koydum. Sol elimi iyice yukarıya doğru kaldırdım. Sandalyenin arkasından tuttum, yakaladım ve iyice sol omzumun üzerinden geriye dönecek şekilde geriye doğru baktım. Geldim, el değiştirdim. Sol bacağımı, sol elimi sol bacağımın üzerine koydum. Sağ kolum yukarıya uzadı ve sandalyenin arkasını tutarak iyice belimden arkaya doğru döndüm. Omurgadaki, beldeki, karındaki bütün o burguyu farkındayım. Tekrar geldim. Bir kez daha değiştirdim ve döndüm. Ve bir kez daha geldim. Derin bir nefes aldım. Ağızdan bıraktım. Ve şimdi sağ elimi yukarıya doğru kaldırıyorum. Sanki oradan bir elma koparıyorum ağaçtan ve indiriyorum. Şimdi diğer elim yukarıdan kaldırdım. Elmayı kopardım, indirdim. Son tur. Yine kaldırdım, indirdim. Bakışlarımla ellerimi de hep takip ediyorum bu arada. Şimdi öne doğru eğiliyorum. Sırtımı kamburlaştırıyorum. Ve yükseliyorum. Tekrar öne doğru eğildim. Nereye kadar eğilebiliyorsam oraya kadar hiç zorlamadan. Tekrar kalktım. Tekrar indirdim. Sırtımın, kürek kemiklerimin açıldığını farkındayım. Hissediyorum ve tekrar yukarıya doğru çıktım. İndim aşağıya doğru. Her seferinde belki biraz daha aşağıya doğru katlanmak kolaylaşıyor olabilir ama bunun için kendimi zorlamıyorum. Sadece bedenin açılmasıyla birlikte olan şeyden bahsediyoruz. Evet ve şimdi şu minik ağırlıklarımızı alıyoruz elimize. Dediğim gibi isterseniz su şişesi alabilirsiniz. Ee, isterseniz sadece ellerinizi yumruk yapıp hayal edebilirsiniz. Evet, aldık ellerimizi, nefes alırken yukarıya doğru uzadık. Nefes verirken aşağıya doğru indir.
Nefes alırken burundan al, yukarıya kaldır ve aşağıya indir. Tekrar kaldır ve indir. Kaldır ve indir. Şimdi ellerimi karşıya doğru iterken bir bacağımı karşıya doğru uzatacağım. Bacağımı uzatırken kollarımı uzattım. Sonra kendime doğru çektim. Uzattım. Kendime doğru çektim. Şimdi kolları uzatırken dizimi yukarıya doğru çekiyorum. Kollarımı geri çekerken dizimi yere bırakıyorum. Bu arada beden geriye doğru gitmiyor. Beden dik. Tamamen oturma kemiklerimin üzerinde oturuyorum. Ve şimdi tekrar aldım ve bu kez ağırlıklarla beraber aşağıya doğru eğildim. Başımı serbest bıraktım aşağıya. Ağırlıklarla kalktım ve ağırlıkları iki yana açtım. Geldim, birleştirdim. Ağırlıklarla beraber öne doğru katlandım. Bacaklarımı açtım. Bacaklarımın arasına doğru beden akıyor. Geldim yukarı ve kollarımı iki yana açtım. Geldim. Son kez indim aşağıya doğru. Çıktım ve kollarımı açtım. Tekrar geldim, ağırlıklarımı bıraktım. Ve şimdi durdum, gözlerimi kapattım. Bir bedendeki etkilerini gözlemliyorum. Bütün bu yaptığım hareketlerin şöyle oturma kemiklerinin üstüne iyice yerleşebilirim eğer kaydıysa. Derin nefes al, ağızdan ver. Ve şimdi yavaşça omuzlarımızı kaldırıyoruz ve indiriyoruz. Kaldır, indir. Kaldırırken nefes al, indirirken nefes ver.
Gözler kapalı olabilir veya açık olabilir. Açıksa eğer karşıda tek bir noktaya baktığınızdan emin olun. Hareketin içine iyice yerleşin. Sanki omuzlarınızdan başka hiçbir şey yok hayatta. Ve bu sadece bu kadar basit bir hareketin omzun içindeki o bütün eklemlere, kaslara nasıl etki ettiğini fark edin. Şimdi iki omuz birden kalksın ve insin. Kalkıyor ve iniyor. Tekrar kalkıyor ve iniyor. Şimdi omuzları önden arkaya doğru çevir. Şimdi tersten. Yine nefesler eşlik edebilir kendi ritminde. Omuzları çevirirken bir tarafta nefes alıp diğer tarafta nefes verebilirsiniz. Ve bir parça dinlen. Hareketin yine bedendeki etkisini hisset. Boyun istediği gibi hareket etsin, sağa sola, omuzlar istediği gibi hareket etsin. Ve şimdi sol elini, sol kolunu göğsünün önüne getir. Sağ kolunu onun üzerine yerleştir. Ve nefes alırken sola doğru dön. Nefes ver, gel ortaya. Nefes alırken sağa doğru dön. Sol ve sağ. Sol ve sağ. Sol ve sağ. Şimdi kolları yer değiştir. Sağdan başla. Gel ortaya ve soldan. İyice bedendeki burguyu fark et.
Ve son. Geldim. Ellerimi ensemin arkasına götürdüm. Orada kenetledim ensemin arkasında. Ve öne doğru katlanıyorum. Dirseklerim ve başım yere doğru akıyor. Ve yukarıya doğru kalkıp açılıyorum. Göğsümü iyice açıyorum. Arkada kürek kemiklerim iyice birleşiyor. Olabildiği kadar, beden izin verdiği kadar herhangi bir şekilde kendimi zorlamadan, bedeni zorlamadan, çekiştirmeden, sadece bedenin izin verdiği kadar kendi esnekliği ölçüsünde. Son kez indim ve kalktım. Evet. Şimdi kollarımı yana doğru açıyorum. Bir dizimi kaldırıp ellerimi dizimin altında birleştiriyorum. Nefes alırken kolları açtım. Nefes verirken ellerimi dizlerimin altında birleştirdim. Dizlerimi de yukarıya doğru çekiyorum. Burada beden geriye doğru gitmiyor. Beden olduğu yerde dümdüz ve sabit. Sadece diz yukarıya çıkıp kollar dizlerin altında birleşiyor. Daha doğrusu eller birleşiyor. Parmak uçlarım dizimin altında birbirine değiyor. Son tur. Şimdi dirseklerimi sanki böyle bir postacı yürüyüşünde gibi dirseklerimi büküyorum ve iki bedenimin iki yanına getiriyorum. Sol dizimi kaldırırken sağ dirseğimi sol dizime doğru yönlendiriyorum. Sağ dizimi kaldırırken sol dirseğimi dizime doğru kaldırdım ve dirseğimi dizime doğru indirdim. Bu da nefeslere eşlik edebilir. Dizimi yukarıya doğru çekiyorum. Burada gücü karnımdan alıyorum aslında. Karın kaslarım da çalışıyor. Omurgam çalışıyor. Omurgam esniyor çünkü. Omurganın esnek olması son derece önemli. Omurga çünkü bütün yaşam sıvılarının aktığı alan. Dolayısıyla omurga ne kadar esnek ve ne kadar e, rahat bir konumdaysa o kadar iyi. Evet. Nefes verdim. Kollarımı öne doğru uzattım. Yine dizlerimi kaldırıyorum. Bu kez kollarım sabit önde uzanmış durumda. Sadece dizlerimi yukarıya doğru çekiyorum ve indiriyorum.
Beden ne kadar izin veriyorsa, belki sadece şu kadar kalkacak yerden, o kadar kalksın. Sadece elleri dümdüz karşıya uzatıyorum. Dizime yaklaştırmak için elimden kolumdan herhangi bir şey almıyorum. Onlar dümdüz duruyorlar. Sadece dizler yukarıya doğru kalkıyor. Sırtım geriye gitmiyor. Sırtım dik. Kuyruk sokumumdan sanki sandalyeye sabitlenmiş gibiyim. Son. Ve şimdi kollarımı iki yana doğru açıyorum. İyice açıldı. Arkada kürek kemikleri birleşti. Önde sanki bir ağaç var. En sevdiğim ağaç hangisiyse o var. Ona sarılıyormuşum gibi. Kürek kemiklerim açılıyor ağaca sarılırken. Arkaya doğru aldığımda onları, göğsümü açtığımda bütün kalbi açıyorum aslında. Burada bütün şefkate, sevgiye, anlayışa kalbimi açıyorum. Ve sonra o en sevdiğim ağacın gövdesine şöyle bir sarılıyorum. Tekrar. O çok güzel kalp açıcı bir hareket. Eğer hiçbir şey yapamıyorsanız sadece olduğunuz yerde sadece bu hareketi yapsanız bile gün içerisinde kalbinizin açılmasına, anlayışa açılmasına, olandaki hoşluğu görmeye aslında kendinizi davet ediyorsunuz diyebilirim. Kalbin açıklığı, kalbin berraklığı son derece kıymetli. Geldim. Ve dinleniyorum. Ve şimdi bir elimi sandalyenin yanına koyuyorum. Ben sol taraftan başladım. Sol elimi sandalyenin yanına koydum. Ve sağ kolumu kaldırıp sola doğru esniyorum. Yer değiştirdim şimdi. Ortada nefes aldım. Katlanırken nefes ver. Geldim. Değiştirdim. Bedenin yanlarındaki açılmayı fark ediyorum. Bedenin yanlarında bütün bu açılmaları yaptığımda aslında iç organlarımda da bir masaj etkisi olmuş oluyor. Sol tarafta dalak ve pankreasın olduğu bölge ve oradan geçen bütün kanallar ve sağ tarafta safra kesesi ve o çok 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 ünlü karaciğerimiz. Bütün oralar açılıyor ve rahatlıyor. Son tur. Sol sağa doğru esnedim. Burada sol omzum, sağ omzum yukarıya doğru kaldırmıyorum. O olduğu yerde duruyor. Sadece ben sol taraftan aldığım güçle yana doğru akıyorum.
Ve şimdi sola doğru akıyorum. Geldim. Tekrar ortadayım. Tekrar öne arkaya kapanalım. Şöyle minik minik. Ah. Öne kapan ve arkaya açıl. Öne kapan ve arkaya açıl. Tekrar sağ elini arkaya koy, sol elini sağ dizine yerleştir ve arkaya doğru, geriye doğru dön. Ve bir kez daha diğer tarafa doğru dön. Gel ortaya ve elini kolunu şöyle bir salla, bacaklarını salla. Yüzüne şöyle küçük küçük vuruşlar yapabilirsin. Burnunun iki yanına, gözlerinin etrafına, başının üstüne, çenenin dudağınla birleştiği yere, burnunun dudağınla birleştiği yere. Şöyle burnunun iki kenarına parmaklarının ucuyla masaj yapabilirsin ki bu aslında içeride akciğerlere de masaj yapıyorsun demek. Şöyle rahatlatabilirsin burayı. Özellikle hüzün ve keder varsa bütün buraları şöyle minik minik masajlarla açmak, o duyguların da açığa çıkmasına ve o duygularla çalışmaya müsaade eder. Tekrar derin bir nefes al. Ağızdan ver ve günü güzel geçir. Öpüyorum çok, hoşça kalın.